Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Bir Eko Yaşam programı çekiyoruz. Program bildiğiniz gibi Murat Sururi Özbülbül'ün programı. Ben bu kez burada konuğum. Ancak anımsayacaksınız, bulunduğum bir sürü mekanı, genellikle müze formatında, üniversite formatında, bir akademisyenin odasında kendimi hep mabette gibi hissettiğimi ifade etmiştim. Bugün burada da kendimi bir mabette hissediyorum açıkçası. Biraz sonra sizi son derece iyi etkileyeceğini düşündüğümüz bir inovatif, çok yaratıcı bir projeyle tanıştıracağız. Bu mekan, bu projenin üretildiği bir mekan ve bu projeye emek veren beyinler de buradalar. Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Karamahmutoğlu'nun başkanlığında bir ekiple karşı karşıyayız. Evet, size iyi seyirler diliyorum açıkçası. Çok keyifli bir sohbet olacağını düşünüyorum. Evet Murat'cığım.
Evet, şimdi diyeceksiniz ki sen buradasın, niye Taner abi açtın? <laughs> Vallahi bu projeden Taner abi o kadar heyecanlandı, o kadar gurur duydu, o kadar mutlu oldu ki ya dedim hadi programı sen aç.
Doğru.
Biliyorsunuz Eko Yaşam'ın iki ayağı var. Bir tanesi ekonomi, bir tanesi ekoloji. Burada bu firma hem Türk ekonomisine hem Türk ekolojisine, daha doğrusu dünya ekolojisine çok faydalı olacak son derece keyifli, yüksek teknolojili, yüksek katma değerli bir ürünü Yaşar Bey'in önderliğinde genç mühendisler geliştirmişler. Şimdi biz çok konuşmayalım, projeyi onlar anlatsın. Ama ben çok keyif aldım. Sizlerin de çok keyif alacağına eminim. Ve çok faydalı olacağına da eminim. Hem ekolojimize hem ekonomimize çok faydalı olacağına eminim. Türkiye eğer bu krizlerden çıkacak, kalkınan bir ülke olacak, refahımız artacaksa ancak böyle projelerle, böyle üreten güçlerle olur. Gerisi lafı güzel.
Murat, tam burada bir anımsatma yapalım. Onu da şeyini teslim edelim. Sayın Bakanımız, Devlet Bakanımız Hasan Gemici Bey'i deprem konusunda biz televizyonda konuk etmiştik. O süreçte biz sizin varlığınızdan haberdar olduk. O anımsattı sizi. Bir de ben bu programı izledikten sonra bir hem Ankaralı kimliğimizle bu ürünün Ankara'da, Ostim'de üretilmiş olmasından çok gurur duyduk. Ayrıca bu ülkenin yurttaşı olarak ben adıma çok gurur duydum. Yayın öncesi sohbetimizde bütün bu öyküyü anlattığınızda çocuklarınıza bırakacağınız miras konusunu çok öne çıkarmıştınız açıkçası. Ben anlatıma oradan başlamanızı istiyorum Yaşar Hocam.
Evet, Yaşar Bey, hep duyarız.
Buyurun Murat Bey.
Ostim'de demirden adam bile yapılır. Mesela siz ne yaptınız Ostim'de? Bir izleyicilerimize anlatın.
Peki. Öncelikli olarak Taner Bey, Murat Bey, arkadaşlarımız hoş geldiniz. Yani fabrikamıza gerçekten bu konuya çok iyi eğilen bir ekip olarak sizi ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz. Ostim çok ülkede enteresan bir yapılanmadır. Yaklaşık 6.000 işletmenin bulunmuş olduğu ve bu 6.000 işletmenin hemen hemen her birinin bir iş kolunda kendisini geliştirdiği küçüklü büyüklü işletmelerin toplanmış olduğu bir aile çatısıdır burası. Ostim'in içerisinde bizim fabrikanın konuşlanmasındaki karar vermemizin en önemli sebebi de sizin söylediğiniz Ostim'den demirden adam isteyin, adam yapılabiliyor. Nitekim dünyadaki çok sayılı örnekleri olan 5-6 dünya global firmanın yapmış olduğu bir makine, teknolojik bir makineyi de burada gerçekleştirdik. Arkadaşlarımızla beraber yaklaşık olarak 2 yıl aşkın bir süreden beri Ar-Ge sürecimizin ve arkasından da üretime geçme sürecimizin tamamlandığı ve bu dönemlerde de bunun hem ülke hem de global piyasada artık karşılığını bulduğu bir ticaretin içindeyiz burada. Bu işe girmemizin Taner Bey'in sorduğu soruya cevap olarak asıl bizi heyecanlandıran kısmı işin ekonomik boyutu bir tarafta kalmak suretiyle asıl işin doğa boyutu, çevre boyutu, aile boyutu ve gerçekten de çocuklarımıza bırakabileceğimiz, dünya çocuklarına bırakabileceğimiz bir gelecek olması konusunda artık dünya bu işin ciddiyetine zaten son 10 yıldan beri çok ciddi şekilde fark etti. Ve biz de bu farkındalığın karşılığını nasıl yapabiliriz? Madem sanayide bir yatırım yapacağız dediğimizde ekolojik bir yatırım olmasının, doğaya ve çevreye yapılacak olan yatırımın gelecek nesillere gerçekten çok büyük katma değerler taşıyacağını düşünerek çevredeki özellikle plastiğin her türlüsü, high density polietilen olsun, polietilenin kendisi olsun, pet şişeler olsun, maalesef doğada kaybolmayan atıkların toparlanarak tekrardan ekonomiye katkı sağlaması konusunda bir ana prensip belirledik. Bu ana prensibin yanında alüminyum ve camı da katmak suretiyle 3 atığın toplanarak ve bunu da kontamine olmamış, henüz diğer atıklarla bir araya gelip de birbirlerini etkilememiş şekilde, temiz şekilde, kirlenmemiş bir şekilde toplanılmasını sağlayacak olan teknolojiyi nasıl geliştiririz dedik.
Yani kirlenmemiş.
Bu konuda global seviyede yapılan işlemleri, üretimleri yerlerinde, fabrikalarında, fuarlarında gittik, inceledik. Netice itibariyle geldiğimiz noktada 7 mühendislik disiplininin bir araya gelmiş olduğu bu makineyi üretmenin de onurunu yaşıyoruz.
Kim var bu 7'nin içinde hocam?
7'nin içinde 7'nin zaten 4'ü yanımızda. <laughs> Ben hatta bununla ilgili olarak arkadaşlarımıza da kendilerinin alanlarıyla ilgili olarak lafı bırakayım.
Sami Can Böke yazılım departmanımızın başında ortaklarımızdan ve kendisi bu makinenin bir insan olarak düşünürseniz makineyi beyninin verilmesi yazılımla mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Yazılım konusunda kendisi çok yeterli. Birçok konuda kendisi yeterli ispatlamış bir arkadaşımız olarak makinenin yazılım bölümünü isterseniz Sami Can Bey anlatsın.
Aslında oraya geçmeden evvel biraz hızlı gittik. Makine ne yapıyor?
Sami Can ne yapıyor makine?
Evet.
<laughs>
Yazılımına sonra geçelim.
Tabii. Şöyle şimdi makinelerimiz doğada kullanmış olduğumuz çeşitli plastik, alüminyum ve cam soda şişesi, su şişesi gibi ürünleri kullandıktan sonra normalde bizler çöpe atıyoruz ya da bir şekilde biriktirip kendi imkanlarımıza dönüştürmeye, göndermeye çalışıyoruz. Fakat aynen doğaya atıyoruz zaman
Doğaya atıyoruz, orada da yangın çıkıyor zaten hocam.
Özellikle cam kırıklarından
zaman. Orman yangınları çıkıyor gibi durumlar çok oluyor. Bunun üzerine geliştirilmiş bir makine.
Sonra denizlere atıyoruz, balıkların şeyleri yüzgeçlerine bulaşıyor, hayvanları öldürüyoruz, kaplumbağaları öldürüyoruz.
nefes almaya imkanları kalmıyor.
Evet.
Aynen. Evet, bu makinede tam bu süreçte devreye giriyor. Kullandığımız herhangi bir ambalaj atığı diyelim ya da cam şişeyi örneğin alıyoruz. Suyumuzu içtikten sonra makinamıza bırakarak orada gerekli tanıma işlemleri tamamlanıyor. Sonrasında bunun gerek kırılarak gerekse depolanarak kendi haznelerinde ayrıştırılıp depolanmasını sağlıyor ve geri dönüşüm sürecine
Yani plastik, cam ve metal olarak üçe ayrıştırıyor.
alüminyum 3 ayrıştırıyor.
Alüminyum olarak üçe ayrıştırıyor.
Bunu makine kendi yapıyor, kendi
Tabii.
O kadar
aklıyla yapıyor.
Kendi aklıyla yapıyor.
akıllı.
Evet.
Sonrasında ilgili haznelerde depoluyor. Çeşitli geri dönüşüm şirketleri de bunu tekrardan geri dönüştürerek doğa insanların kullanımına sunuyor.
Yani kaynağında bir ayrıştırma yapıyorsunuz.
Doğaya zarar vermeden. Evet.
Şimdi tabii bunun belki en sıkıntılı kısmı ayrıştırmak. Yani attığım bir şey parçalar da hepsi birbirine karışabilir. Onu nasıl yapıyorsunuz?
Şu şekilde aslında burada bu ürünlerin üreticileri bize çok fayda sağlıyor. Çünkü her bir ürün artık biliyorsunuz barkodlu, şişe üzerinde göstermek gerekirse.
Hı.
Barkod tanıma teknolojilerimiz var. Kendi ürettiğimiz çeşitli know-how'lar üzerinde. Bu barkod tanıma teknolojisiyle ürünün hangi ürün olduğunu kontrol ediyoruz. Daha sonra bu ürünün gerçekten bu ürün olup olmadığını kamera üzerinden aldığımız görüntüleri işleyerek ve yapay zeka desteğiyle bunu doğruluyoruz. Sonrasında şişenin içerisinde herhangi bir sıvı ya da daha farklı bir şey var mı diye ağırlığını kontrol ediyoruz. Herhangi bir makine zarar vermemesi ve diğer şeyleri kirletmemesi açısından.
Hı hı. Ama bunları makine kendi yapıyor.
Tabii bütün hepsini makine kendi
Güzel.
O kadar akıllı.
üzerindeki gerekli sensörler, kameralar ve yazılım sayesinde yapıyor.
Tamam, tamam. Güzel, güzel.
Sonrasında eğer bütün testlerimizi başarıyla geçtiyse şişeyi kabul ediyoruz. Ve ilgili hazne gerek kırarak, sıkıştırarak, ezerek ilgili hazneye gönderiyoruz. Böylelikle hacimden de yer kazanmış oluyoruz. Lojistik süreçlerini de çok daha kolay hale getiriyoruz.
Makinenize zarar vermek isteyen bir vandal Şişe formunda bir şeyi mermer formunda hazırlasa, şişeye benzetse size olarak, ölçü olarak bunu atsa makinenin reaksiyonu ne oluyor?
Evet.
Ne yapıyor makine?
Şu şekilde cam ve mermerin yoğunluğu aynı olmayacağından dolayı yoğunluk, evet.
Yoğunluk. Güzel. Ağırlık değil.
Şöyle yoğunluğu aynı olmadığından
Güzel.
Tünel sistemimizin içerisinde bir load cell teknolojisi de kullandık.
dolayı
Bu tünelin içerisindeki konveyörde bir malzeme atık ambalajı ilerlerken her ambalajı tartıyor ve her ambalajın kendine ait bir özgül ağırlığı var. Bu özgül ağırlığı şayet camdan daha fazla taş yoğunluğu özgül ağırlık olarak daha fazla olduğu için bu cam değildir diye geri iade ediyor.
Çok güzel. Bunu atanın yüzüne atıyor makine o zaman herhalde.
Yani o kadarını yapmıyor,
biz
<laughs>
sadece şimdilik geriye iade ediyoruz.
geri iade ediyoruz.
İleride belki başka formüller düşünülebilir.
Güzel, güzel.
Aynı zamanda dediğim gibi bu yürüyen bant, konveyör bant deniliyor buna.
Hı hı.
Konveyör bant üzerinde ilerlerken çeşitli fotoğrafları çekiliyor.
Güzel.
Ve bu çekilmiş farklı açılardan fotoğraflar anlık, aynen bir tür
Bir tür MR gibi değil mi? MR
Denilebilir.
MR gibi
makinesi gibi. Evet, evet.
Denilebilir, evet.
malzeme analizini yapıyor.
Hı hı.
Öğretilmiş modeller sayesinde yapay zeka tarafından bunun analizi yapılıyor. Bunun da dışında silüet, yani shape recognition dediğimiz çevresinin tamamen haritalamasını çıkartarak tam olarak şekil doğrulaması yapıyoruz.
Ürünü koyduktan kaç saniye içinde yapıyor bunu?
Ortalama bütün işlemler 1-1,5 saniye içerisinde, 1.2 saniye içerisinde
1,5 saniyede yapıyor.
1,5 saniyesinde bütün hepsi
tamamlanıyor.
Göz kapamak kadar. Göz.
Göz kapama kapadınız,
Tabii.
göz kapa demişken bütün doğrulamalardan geçtikten sonra da arka tarafta tünelin arkasında ucunda tünelimiz aşağı yukarı 60 santim.
karar veriyor.
Sonunda eğer hepsi doğru ise bir fotoğraf makinesi diyaframı niteliğinde diyaframı açıyor ve artık ürün içeriye alınıyor.
Açıyor.
O aşamadan sonra işin daha mekanik kısmı başlıyor ve ekibimizin bu konuda mekanik mühendisliğini yapan, aynı zamanda makine mühendisi kendisi, yüksek mühendistir.
Kırma kısmı, ezme, kırma, kesme.
Çağatay kardeşimiz de işin ondan Emin Çağatay kardeşimiz.
Emin Çağatay.
Emin Çağatay Altınok.
Akıl gücünden kas gücüne geçiyoruz şimdi.
<laughs> Evet, kas gücünü de Çağatay kardeşimiz aşağıdaki işlerle anlatsın sizlere.
Hı hı.
Tüneldeki tüm işlemler tamamlandıktan sonra iris açılıyor ve ürünü kabul ediyoruz.
Ne açılıyor? İris. Ha,
İris dediğimiz iris,
Diyafram.
göz iris gibi diyafram.
evet aynen öyle, iris diye adlandırdığımız mekanizmayı açıyoruz ve ürünü içeri alıyoruz.
Güzel, güzel, güzel.
Artık burada silüet tarafından veya akıllı cihazın tünel tarafından gelen bilgiye göre camsa cam haznesine doğru, petse pet haznesine doğru, alüminyumsa alüminyum haznesine doğru yönlendirme yapılıyor.
Kağıt, alüminyumsa.
Bu yönlendirmeden sonra camlar kırılarak, petler ve alüminyumlar da sıkıştırılıp ve delinerek toplanıyor.
Peki hemen şimdi aklıma geldi. Diyelim ki bir süt tetrapak şeyin içinde bir süt kabını da biri atsa içine ne yapıyorsunuz? O ne yapıyor?
Almıyor makinemiz, reddediyor.
Makine almıyor.
Almıyoruz.
Hmm.
Kağıt ürünleriyle ilgili bir şey
Kağıt yapmıyor.
Yok, Tetra Pak kabul etmiyor.
Kağıt almıyor.
Belki sonra yapar.
Ya onun için farklı modeller geliştiriliyor dünyada.
Şimdi kağıtla alakalı çalışmalarımız var. Yapabiliyoruz fakat süt veya süt ürünü benzeri şeyler ciddi anlamda koku yaratıyor. Onun için bu tarz ürünlerin alınması şu an için feasible değil.
Hmm. Anladım.
Şimdi cam şişe dediğimiz zaman tabii sadece bu yok. Daha büyük şişeler var. Daha küçük şişeler var. Yani
3 litreye kadar olan her şeyi alabiliyoruz.
Zeytinyağı şişesi bile var, değil mi?
evet,
Tabii.
Evet ama
şeyler.
3 litreye kadar olan her türlü
Hmm.
Her türlü cam ambalajı.
ambalajı, bu bahsettiğimiz 3 ambalajdan PET, cam ve alüminyum ambalajların hacim olarak kapasite 3 litre maksimum.
tamam.
Güzel. Hep şey düşünmüşümdür.
Tetra Pak kısmına belki bir ekleme yapılabilir Taner Bey. Önemli bir hadise. Süt ürünleri indoor'da çok büyük sıkıntılar çıkartmakta,
Hmm.
Aynen öyle.
bakteri üretmekte. Dolayısıyla marketlerde ve AVM işlerinde, kapalı mekanlarda makineler konuşlandırılıp kullanılacağı için o mekanların sağlık, sıhhat açısından, durumunun bozulmaması açısından henüz onda, ama buna karşı da önümüzdeki dönemlerde çalışmalarımız devam ediyor.
Hmm.
Evet, mutlaka yani çünkü bu kağıt tarafının da ciddi anlamda dönüştürmeye ihtiyacı var kağıt ambalajla birlikte olan şeylerin.
Güzel.
Bunlarla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Ne kadar çok ambalaj paketi geri dönüştürebilirsek, ekonomiye katabilirsek doğayı o kadar temiz tutabiliriz.
Peki biz bu ürünle Türk halkı ne zaman, nasıl, hangi konsepte buluşacak? Ne zaman buluşacağız? Ne yapacağız?
Yine fizik mühendisi, ekibimizin kıymetli bir parçası, ortağımız Gökhan Bey de size isterseniz saha tecrübelerimizden biraz anlatsın.
Hı hı.
Aslında Türk halkı tanıştı.
Peki.
Sürecin işleyişi birazcık daha, yani Türkiye'deki sürecin işleyişi Çevre Bakanlığı'nın kontrolünde ilerliyor.
Çevre Ajansı.
Evet, Çevre Bakanlığı'na bağlı Çevre Ajansı'nın kontrolünde ilerliyor.
Hı.
İlk etapta hedef nokta olarak marketler seçiliyor.
Hı hı.
Market içleri daha ziyade.
Güzel.
Çünkü ürünün hem satın alınıp hem de müşterinin direkt aldığı fişi kullanabileceği ortam ilk etapta marketler.
Hı hı.
Şu makinenin depozito iade sisteminde evet, aynen.
Fişlediniz. Oo, attığımız için bir de ödüllendiriliyor muyuz?
Tabii ki.
Güzel.
Yani makineye getirdiğiniz atıklara dair size bir fiş veya bizim geliştirdiğimiz farklı uygulamalar da var bu konuyla alakalı.
Elektronik cüzdan gibi.
Elektronik cüzdan, Yaşar Bey'in dediği gibi.
Mesela kart sistemi, kartı önce koyuyorum, belki kartıma işliyor şeyi.
Evet.
Kartı işleyebiliyor. NFC kartlar var. Hiç kartı sokmanıza gerek kalmadan, yani sadece okuma teknolojisi
Manyetik olarak okutarak.
Hatta şey bile olabilir hocam, yeni kimlik kartlarımız çipli mipli dediler, belki önümüzdeki yıllarda o çipe işlenecek buradaki bonuslarımız.
manyetik olarak belki entegre edilebilir. Hatta kripto paraya bile biz entegre ettik
Evet.
Değil mi? Değil mi?
makinelerimizi şu anda yurt dışının talebine uygun olarak.
Hı.
Bir de tabii en basit olan termal fiş veriliyor ve termal fişle beraber bir ödül sistemi var.
Hı hı.
Onu Kızılcahamam Belediyesi'nin uygulamış olduğu hadiseyi isterseniz biraz
Evet.
Hı.
detaylı anlatabiliriz.
Kızılcahamam Belediyesi bu sıfır atık konusunda pilot bölge olduğu için makinalarımız orada konuşlandı.
Hı hı. Hı hı.
Kendi içerisinde de bir geri dönüşüm sistemi Kızılcahamam Belediyesi'nin kurulu sisteminde vatandaşlara belediyenin anlaştığı işletmeler, manavdır, bakkaldır, küçük esnaf, kasaplara getirdikleri fişler karşılığında bir alışveriş sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Belediye de fişleri toplayıp getirdiklerinde esnafa parasını ödüyor. Bu şekilde bir uygulama başlatıldı.
Daha da güzel bir tarafı var.
Win-win.
Bununla ilgili olarak Kızılcahamam'da artık ikon olmuş olan bir teyzemiz var. 68-69 yaşlarında. Bu teyzemiz inanılmaz Türkiye...
Ona çok ona yaşlı muamelesi yapmayın, 68 yaş değil.
Estağfurullah. <laughs> Ablamız diyelim. <laughs> Şimdi sabahtan başlıyor, çevrede ne kadar böyle pet şişe varsa güzel torbasına dolduruyor, götürüyor. Oradan almış olduğu fişle köpek maması alıp köpeklere mama olarak veriyor. Ağaç kenarlarına bırakıyor mamaları. İnanılmaz. Ve bundan büyük mutluluk duyuyor.
Kızılcahamam'a gitsek onu bulur muyuz?
Tabii ki yönlendirebiliriz.
Ben program çekerim
Çok güzel.
Ya muazzam.
onunla.
Artı Kızılcahamam'da çocuklar çok bu konuda. Yani genç nesil inanılmaz bu konuda. Çok emin olun ki çok duyarlılar.
Duyarlılar.
Okullarda da programlar yapıldı bunun bilincinin artırılması için. Çocuklar da o çamlık ve piknik yapılan bölgelerdeki bütün petleri böyle haftada bir okulla beraber gidiyorlar, toparlıyorlar, makinelere atıyorlar.
Evet.
Makinelerden almış oldukları fişlerle köpek maması alıyorlar ve köpek mamalarını, kedi mamalarını hayvanlara taşıyorlar. İnanılmaz güzel bir sosyal proje oldu yani.
Müthiş, müthiş. Peki. Ben tabii aslında daha yaygın, yani Ankara merkezde ne zaman tanışacağım bununla? Nasıl tanışacağım?
Aslında
Yaklaşık ne zaman olur?
Ya da herhangi bir fuar düşünülüyor mu yani bununla ilgili?
şöyle bir durum var. Şu anda denemek istediğiniz sistemi direkt görmek isterseniz bakanlık içerisinde, Çevre Bakanlığı'nda, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı içerisinde bir makinamız mevcut. Aynı şekilde Çevre Ajansı'nda da bir makinamız var.
Hmm.
Kendiniz de direkt olarak gidip Çevre Bakanlığı'ndan herhangi bir pet şişe atarak oradan aldığınız fişi hemen karşısında bulunan kantinden harcayarak sistemi denemiş olabilirsiniz. Şu anda deneme şansınız var.
Anladım. Anladım. Güzel.
Genele yayılan bir uygulama açısından bakıldığında
Genele yayılan bir uygulama.
Hı.
ise tabii ülkemiz yaklaşık bir ay önce çok ağır bir depremle sarsıldık hepimiz.
Evet.
Dolayısıyla ekonomik olarak ve ticari olarak olayların hepsinin üstü örtüldü. Çünkü insanların acısı hepsinden daha önemli. Buradan sizin vesilenizle programı izleyen yani izleyiciler için, vatandaşlarımız için öncelikle hepimize çok büyük geçmiş olsun, onu demek lazım. Deprem olarak uygulama programı biraz ötelenmiş oldu. Yoksa bu aylarda artık yavaş yavaş Türkiye'nin özellikle büyük kentlerinde, AVM'lerde, süpermarketlerde, büyük süpermarketlerde bu makinelerin görüntülerine rahat artık alışmaya başlayacaktınız yani.
Çok da kendimize haksızlık etmeyelim Yaşar Hocam. Yani 2 yıl öncesi Ar-Ge'sinden bahsettiniz. Aslında bu bence bu Ar-Ge sistemi içinde kısa bir süre.
Evet.
Yani 2 yıl önce hayaldi. Şimdi bu somutlukta bu üründen konuşuyoruz. Belki bir seneye bu programı yenilesek, upgrade etsek muhtemelen başka şeyleri de konuşuyor olacağız.
Daha farklı, daha güzel şeylerden inşallah konuşacağız.
Bu evet.
Peki şimdi Türkiye'de durum bu. Dünyadaki rakiplerinizle, benzer ürünlerle üstünlüğünüz, avantajınız, dezavantajınız nedir? Nasıl yani?
Yani şirketimizin zaten yani hem Ar-Ge ile başlayan bu süreç artık üretim aşamasına geçip de ürgesini de devam ettirdiğimiz bu süreç içerisinde bizim temel kuruluş hedefimiz global pazarlardı.
Rekabette ne vaziyetteyiz?
Yani Türkiye'den daha ziyade global pazarlarda bir Türk şirketinin gücünü tanıtabilmek, oralarda rekabet gücümüzü çok iyi kılmamız lazım ki o pazarlarda yer edinebilelim. Dolayısıyla başlarken zaten dünya pazarını çok ciddi şekilde araştırmalarını yaptık. Bu konuda Nordik ülkelerin, İsveç ve Norveç gibi ülkelerin ve Almanya da dahil olmak üzere bu üç ülkenin dünyadaki bu sektöre, pazara hakim olduğunu gördük. Almanya'dan iki marka, İsveç ve Norveç'ten birer marka ki Norveç'teki marka dünya lideri ve pazarın %70'ine sahip. Biz dedik ki onlar kadar en az kaliteli olmamız lazım ve pazarlarda rekabet gücümüzü gerçekleştireceğimiz finansal bakımdan hem maliyetlerimiz bakımından Türkiye'nin üretim gücünü, mühendislik gücünü, teknolojik gücünü birleştirdiğimizde bu pazarlarda rahat rekabet edebileceğimiz sonucuna vardık. Ve onların bulunduğu her yere şu anda giriyoruz.
Şunu söyleyeyim, bir sizin açısından ticari sır olan bölümünü dillendirmeyeceğim ama biz yayın öncesinde burada yine kıta Avrupa'sının çok önemli bir ülkesinin elemanlarını gördük. Sizinle bu ürün üstüne sohbet ediyorlardı.
Evet.
Yine ülke ismi vermeyeyim, bir rekabet oluşmasın. Dünyanın en büyük herhalde bir üç ülkesinden bir tanesinin büyükelçilik seviyesinde müsteşarını da burada gördüm açıkçası ve sizinle bu ürün üstünden görüşmeler yapıyorlardı.
Evet.
Çok gurur verici bir şeydi Murat. Yani evet.
Kesinlikle. Şimdi cihazı görmeden evvel son soru diyeyim.
Katılıyorum size.
Bu tamamen yerli ve milli bir tasarım ve üretim mi? Herhangi bir lisans kullanıyor musunuz bunu yaparken? Yani bir yabancı firmanın lisansı altında mı yapıyorsunuz yoksa tamam.
Yok Murat Bey, tamamen Türk mühendisliğinin burada şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlarımızın haricinde bir 5 6 mühendis arkadaşımız daha var. Toplam 11 mühendis arkadaşımızın bu fabrika içerisinde gecesini gündüzüne katarak ve büyük heyecanlar içerisinde başarmış olduğu ve %100 Made by Lupek olarak, Türk firması olarak yapmış olduğumuz bir üründür. Tasarımları ve tescilleri de zaten kendi adımıza ilgili kurum ve kuruluşlardan aldık.
Evet, benim gördüğüm kadarıyla şeyin hem Türk ekonomisi hem Türk çevresi için, dünya çevresi için muhteşem bir ürün.
Bir de muhteşem, muhteşem bir şey.
Geri dönüşüme katkısı muhteşem olacak.
Muhteşem. Bir de ben bizi izleyen iş adamları açısından, sanayiciler açısından, yatırımcılar açısından bir şey söylemek istiyorum. Bunu söylemeden de geçemeyeceğim. Bir uluslararası rekabet meselesi tamam. Çok anlaşılır bir şey. Çok yaratıcı bir ürün. Çok anlaşılır bir şey. %100 ben hem yerli hem milli demiyorum. Yani yerli bir ürün olarak ya da tek başına milli bir ürün olarak çok önemli. Ama başka önemli bir şey daha var. Bunu önemserim. Bütün kurumları açısından önemserim. Kurumsal aidiyet meselesi çok kıymetliydi. Şimdi burada kimse yok, aramızda konuşuyoruz. Sizinle ilgili şöyle bir değerlendirme yapıldı. Bir çalışanınız. Burada da onlarla bu yetişmiş iş gücünün, beyin gücünün yurt dışına gitmesi meselesini konuşurken bana şunu söylediler. Evet, hepimizin içinde bu motivasyon vardı ama bunu Yaşar Bey'in üslubu durdurdu ve biz şimdi yurt dışı meselesini değerlendirmiyoruz. Çünkü burada hem mesleki açıdan hem yaratıcı ürün açısından müthiş bir şey yaşıyoruz dediler. Tatmin yaşıyoruz dediler. Sizi hakikaten tebrik ediyorum. Bu çok önemli bir şey.
Sağ olun. O hangi personelimizse hemen istihbaratını yapalım.
Yok, ben söylemeyeceğim.
<laughs> Ya şimdi biz burada yatay bir yapılanma yaptık.
Yani müthiş bir şey bu yani. Bu
Çok çok önemli bir hadise bence bu.
Matrix.
Ya bu masanın, oturduğumuz masanın bir kere fabrikamızda bizim makam odası yok.
Gördük zaten.
Yani makam odası dediğimiz hadisenin çok gereksiz olduğunu, istişareyle kararlar alınmasının çok kıymetli olduğunu ve bu alınan kararlarda insanların hiçbirimizin kırılmasına, dökülmesine gerek olmadan farklı ve tezat fikirlerimiz çok fazla olabiliyor.
Burası toplantı odası.
Ama karşıya, hatta bugün sabahki toplantımızın konusu da buydu. İkna edinceye kadar birbirimize anlatmak gerekiyor. Zeki insanlarız. Ya kolay ikna oluyoruz ya kolay ikna ediyoruz.
Türkiye'nin yeni
Yani dolayısıyla orada da hani zaman kaybetmiyoruz. Hani ikna etmek için günlerce uğraşacak bir durumumuz yok.
dilerim Türkiye'nin yeni yönetimine model olursunuz hocam.
Kalemimizi alıyoruz. Yani siyasi kısımlarda bir şey diyemiyoruz.
Bizi de önümüzdeki hayır böyle aynen böyle.
<laughs>
Hayır yani ülke yönetimi açısından istişarenin ne kadar önemli olduğunu biz biliyoruz.
Ama dünyada yani bu kabul edilen bir hadise.
Evet. Çok güzel.
İlerlemenin, gelişmenin, üretmenin en önemli hadisenin biz istişare olduğunu net bir şekilde hayatımızda gördük.
Doğru.
Şimdi üzerine bu kadar konuştuk.
Evet.
Bir de bu makineleri görsek mi?
Buyurun.
Tamam.
Seve seve.
Evet, o yukarıda sözünü ettiğimiz yaratıcı makinenin önündeyiz. Çok kısa bir hizmet içi eğitimden sonra Murat da bu aletin nasıl kullanıldığını iyi öğrendi diye düşünüyorum. Murat, bize anlatsana bu aleti.
Vallahi ben buna bayıldım. Bir kere çok akıllı.
Güzel. Güzel.
İkincisi çok temiz. Üçüncüsü çok faydalı. Yani hakikaten Akıllarına sağlık diyeyim.
Hı hı.
Şimdi anlatmak bir tarafa arkadaş göstereyim. Bak şeyi alıyorsun, şişeyi alıyorsun. Şöyle, şöyle mi verelim?
Ters. Evet.
Fark etmez. Her iki türlü atabilirsiniz.
Ama şey var, barkodunu okuma önceliği
Bak.
Yine o taraftan da okuyor.
var. Güzel.
Gördü, aldı, parçaladı, depoladı. Şimdi başka bir şey atıyoruz. Bir işte kola.
Metal kutu.
Evet.
Bunun şeyi yok muydu? Ben zerosunu kullanıyorum. <laughs>
Ürün tanımsız o. Tanımsız ürünleri iade.
Tanımsız ürünmüş.
Evet, içinde biraz kola vardı çünkü.
Hmm.
Başka bir ürün. No, aldatmaya çalıştım, yemedi.
Gitti.
Dedim ya çok akıllı.
Dolu şişe.
Şimdi bir daha deneyelim. Bakalım pette şey yapacak mı?
Dolu bir
Hı hı.
İçinde dolu şişe.
şişe atarak.
Dolu şişe.
Ya bizim Türk milleti biliyorsunuz böyle şeyleri sever.
Hı hı.
Hani makine ne kadar akıllı bir görelim.
Aha.
Kafama attı ya. Taner abi.
Evet, ürün tanımlamadı diye yazıyor. Bir daha dene diyor.
Bir daha deneyelim bakalım.
Hayır, almıyor.
Almıyor.
Evet.
Peki, normal bir şişe deneyelim. Çatır çutur kırdı vallahi.
Ayrıca da bu insanın stresini de alır aslında, değil mi?
Vallahi. Evet, sevgili seyirciler, sabaha kadar kırdır.
Bir de bu yaptığının karşılığında bir ticket alıp, değil mi?
Buradan
Böyle
Evet, işlemi bitir diyoruz.
işlemi bitire basalım.
bir de fiş yazdırıyorsun.
Fiş yazdır.
Fiş yazdı.
Bak şimdi sana
Doğaya katkınızı isterseniz oradan okutabilirsiniz dedi.
okutalım, okutalım.
Şöyle yapalım.
Murat bir oku.
Vallahi 430 gram cam ambalaj dönüştürmüşüm. 260 gram pet ambalaj, 240 gram alüminyum ambalaj, 14,650 metreküpte karbon tasarrufu sağlamışız.
Daha önce de vardı herhalde belleğinde. Hmm.
Bu bilgiler aslında şunu gösteriyor size. Her attığınız bir cam ambalajda ortalama olarak 430 gram karbon emisyonunu engellemiş oluyorsunuz. PET 260 gram ve alüminyum attığınızda da 240 gram olarak. Bugüne kadar toplanmış olan bizim komple doğada karbonu engellemiş olduğumuz 14.650 metreküp.
Mükemmel.
Bu makine için sadece geçerli.
Bu makineyle.
Mükemmel ya. Yani emeğinize sağlık.
Aynı şekilde telefon uygulamanızdan karekod okutarak da giriş yapabiliyorsunuz. Ya da bahsettiğimiz NFC kartlarınızla burada okutarak şu şekilde kart kısmına tıklayıp okutup kendinizi belirleyebiliyorsunuz.
Ve neticede bununla gidip markette alışverişimde düşürebiliyorum veya işte köpek maması alıp doğaya bırakabiliyorum.
Tabii. Tabii ki. Hı hı.
Evet, programın sonuna geldik Murat ama ben başta bir kez daha yayın başında da söylemiştim.
Daha ne olsun abi?
Sayın Gemici'ye çok teşekkür ediyorum.
Bizi burayla, bu firmayla.
Bizi burayla buluşturduğu için, daha doğrusu bizi ve aslında Ankaralılarla, bu ülkenin yurttaşlarıyla buluşturdu diye düşünüyorum. Hatta bu programımızın afişini de aklıma geleni söyleyeyim. Sen sonra değiştirirsin belki onu. Bizim mühendisler neler yapmış diyelim ya.
Vallahi.
Bizim mühendisler neler yapmış diyelim.
Yani Ostim'de bu kadar akıllı bir cihaz yapılıyor.
Evet.
Herkes duysun, bilsin. Evet sevgili KIZILCAGÜN TV İzleyenlerimiz, vallahi biz çok etkilendik. Herhalde siz de çok etkileneceksiniz izleyince. Ya bizim sanayicimize, bizim bilim insanlarımıza, bizim müteşebbislerimize güvenin. Vallahi yapıyorlar ya. Adam yapmış.
Değil mi? Ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Teşekkürler. Ellerine sağlık.